Kanalından Gökhan. Hepiniz kanalıma, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Muhteşem bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar daha önce Dream League Soccer on dokuz sevdiğinizi biliyorum. Türkiye yaması yapmıştım. Onu izlemediyseniz kartlar bölümüne linkini koyacağım. Ama öncesinde Ayaz Game T R yaması arkadaşlar, tam tamına tüm oyuncularımızın Ayaz Game T R olduğu bir yama var. Bu yamayı yapan Deniz Mert Bal kardeşime çok teşekkür ederim. Açıklama kısmına onun linkini bırakacağım. Arkadaşlar fakat öncelikle şunu size bırakmak ist-, e, kurulum videosunu orada izleyebilirsiniz. Açıklama kısmında linkini bırakacağım. Ama arkadaşlar bu videoyu sizden seksen bin yolunda, bak seksen bin abone yolunda sizden sekiz yüz like istiyorum. Yani çok fazla bir şey istemiyorum. Arkadaşlar sekiz yüz like istiyorum ve bundan sonra arkadaşlar hangi YouTuber'ı, e, on bir yama serisini ben Ümidi düşünüyorum. Ümidi'nin gelmesi istiyorsanız Ümidi sese gel istiyorsanız sese gel şeklinde yorumlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu ben rica edeceğim, yaptıracağım arkadaşlar. on bir Ümidi mi yoksa on bir sese gel mi yorumlar kısmına bırakmayı unutmuyorsunuz. Arkadaşlar logomu ben değiştirdim. Deniz'in, e, logosu bu şekilde değil. E, benim farklı logomu koymuş ama ben bu şekilde logoyu hemen değiştirdim. on bir tane <laughs> Ayaz Game T R gerçekten çok güzel ama şunların yerini değiştirmemiz gerekiyor Denizciğim. Şunu da şu şekilde değiştirmemiz gerekiyor. Ee, doksan sekizlik oyuncularım da var. E, doksan sekizlik oyuncularımı da görüyorsunuz işte bu şekilde. Evet arkadaşlar, e, hepsinin R M yapması ilginç. E, açıkçası pozisyon olarak biraz daha düşünceli olabilirdi Deniz kardeşim ama olsun. Bunları herhalde pek de bilmiyor ama hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Hiçbir şekilde problem de-, problem değil. C M'de mi bu? C M sıkıntı değil. Arkadaşlar şimdi bu yamayı yapan Deniz'e te-, çok teşekkür ederim. Şurada gördüğünüz üzere logom var. Takımın özelleştir kısmından logom, formayı düzenle kısmından burada Türkiye forması da var. Gerçekten çok çok muhteşem bir şey. Ben bu logoyu beğendim. Hemen sizlerle birlikte bir tane online maç yapalım arkadaşlar. Güzel bir maç olmasını umuyorum. sekiz yüz like istiyorum sizden. Umarım sekiz yüz like'ı da bize çok görmezsiniz. Chat hemen hızlı bir şekilde geçelim. Şimdi ben formamı Türkiye forması yapacağım. Rakibim gelsin. Instagram pf, abi baksana. Şu çocuğun kadrosu da çok değişik bir şey ya. yüzde elli dörtlük galibiyet oranı var. Bizim henüz yok. Değişik bir rakiple oynayacağımı ifade edeyim bu arada.
And we're off. This should be an entertaining game.
Tamamen Ayaz Game T R'lerden kurulu. Gökhan herhalde bu maçı da kaybetmezsin ya.
Keep the ball. Oh, he did really well there.
Bir tek o T R yapmış.
The assistant's kept his... He must score. Oh, what a finish.
Dakika gol, dakika bir gol bir.
Into the bottom corner.
Kötü başladık.
Decisive.
Hem de çok kötü başladık.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal. We're back underway.
Arkadaşlar çok fazla Dream League Soccer, e, yirmi oynuyorum. Yani çok fazla demeyeyim de çok fazla FIFA, P E S tüm oyunları karışık oynadığım zaman tuş kombinasyonum gerçekten çok çok bozuluyor.
It's with the striker. He showed a bit too much to the opposition there. Messi.
Yani hangi oyunu hangi tuşla hangi şekilde dizayn edeceğimi inanın unutabiliyorum.
Ronaldo.
Kusuruma bakmayın bu yüzden.
What a well-timed tackle.
Yani bu maçtan farklı bir yenilgi de alabilirim.
It's with the striker.
Bunu normal olarak karşılamanızı rica da ederim arkadaşlar.
It's with the defender now.
Anne şu kapıyı kapatır mısın video çekerken?
Striker's ball. Messi.
Piqué. He showed a bit too much to the opposition there.
Ayaz Game T R çok güzel şekilde pasını gönderdi. Diğer Ayaz'a.
And he's looking, but the assistant's flag is he must score.
Burada muhtemelen gol gelir.
He shoots, and that is a fantastic goal.
Ayaz Game T R, Ayaz Game T R asist yaptı. Ve bir sıfır öne geçtik. Biraz benzetmiş biz ama çok da benzetmiş mi?
Let's take another look at that.
Tabii ki de sayılamaz. Güzel bir gol oldu gene de.
It's one one now. De Bruyne. Striker's ball.
Çok tehlikeli geldi Messi.
Messi.
İçeriye çıkarırsa gol olur.
And he's just the keeper to beat.
İçeriye çıkarırsa gol olur.
Neymar shoots. Simply no messing about there.
Böyle maç yok.
Clean finish.
Hatalar zinciri üst üste.
And we're back underway, but how will this team respond?
Kolay bir rakip olmadığını gerçekten bize gösteriyor.
Passed well. Played wide.
Çok güzel. Hadi Ayaz Game T R içeri bomboş.
They're appealing, but he's onside.
Ayaz Game T R'den diğerine olmadı.
Good ball. It's with the striker. Striker's ball. Gets the shot in.
Ayaz Game T R doksandan çıkardı.
Ter Stegen. Great save. Defenders are looking for the assistant, but the flag stays down.
Ya bu nasıl gol oluşu olur ya? Vallahi deli olacağım.
Played short by the keeper. Piqué.
Dream League Soccer yirmi ile çok karıştırıyorum. Özellikle harita kısmını. Harita kısmını bakın. Yanlış anlaşılmasın. üç geldi. iki iki geldi. Hata yaparsa iki iki.
Oh, he's onside here. Great. He's found an opening. Here's the shot, and we're back in it now.
iki iki çok güzel. Güzel bir oyun ortaya koyuyoruz arkadaşlar. iki ikilik skoru yakaladık.
And he's found the back of the net. What a great goal.
Keşke Ayaz Game T R direkt yazsaydın kanka.
Let's see that one again.
T R Ayaz Game, e, Ayaz Game olmamış ama olsun. Diğer yamalarda dikkat etmeni isterim.
And it's anyone's bet which way this one will go now. Ramos.
Ramos. Messi.
And here's a chance.
Gelmedi gol. İlk yarı bitti.
Oh, a determined challenge there. Half time then.
İlk yarı iki iki.
We get us some attention in the second half.
dört gol var. Neymar Ronaldo ile golleri buldu. Biz ise iki tane Ayaz Game T R zaten başka şekilde gol bulma ihtimalimiz yok.
It's the second half. Will we see as many goals as we did in the first forty-five minutes?
Golü yedik.
Ronaldo.
Golü yedik. Golü yedik. Golü yedik.
Oh, he must score.
Golü yedik.
Ronaldo shoots.
Ya abi böyle bir şey yok. Defans neden basmıyorsun ya?
Oh, it's in. Oh, pick that one out.
Defans neden basmıyorsun ya?
Rocket it into the top corner.
Vallahi böyle bir şey yok.
And the crowd are well behind their team now they've got that goal.
Bak.
We're back underway.
Bak defansa bak.
Striker's ball.
Abi sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Oh, determined challenge there.
Played in field.
Ayaz Game T R.
And he stayed onside.
Ayaz Game T R. Ya vallahi benim suçum yok.
This challenge there. What an opportunity. Pulls the trigger.
Abi benim suçum yok.
Close, but not close enough.
Telefonun şeyinde sıkıntı var.
It'll be interesting to see how close that actually was.
Telefonun tuş kombinasyonunda sıkıntı oldu.
It looked like it was going in. It really has been a clean game today.
Ya abi olacak iş mi ya?
No cards just yet.
Telefonun...
They're already losing. They don't want to go further behind, so they best get this away soon.
Ya abi şaka gibi, yemin ederim ya.
Using the width here. They're behind, and they'll need to get something here with this attack.
Vallahi şaka gibi ya.
That's great determination. That's good link-up play. Oh, he did really well there.
Devam edeceğiz. Çok güzel.
It's with the striker.
Önüne istedi. İşte budur Ayaz.
Ball surely. Oh, it's an equaliser.
Muhteşem bir maç.
All square.
üç üç yakaladık. Ayaz Game T R yaması iş başında.
The manager will be really pleased with finishing like that. He'll do wonders for his confidence too. Let's take another look at that.
Çok güzel.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Hadi Ayaz. Buradan galibiyet gelir. Bu çocuk senin rakibin değil. Top ona geçtiği zaman sürekli gol derdinde.
Passed inside.
Bu sefer o gol şansı yok.
Oh, determined challenge there. Striker's ball. And he's given possession away in a dangerous place.
Bir şut daha. Pozisyonu yakalamaya çalıştık ama golü bulamadık.
Still level here. It might take a moment of brilliance to separate these two teams.
Çok tehlikeli bir oyuncu.
Messi.
Değiş. Atamaz. Değiş.
Keeper's ball.
Atamaz. Çok güzel.
He did really well there.
Orada Ayaz Game T R.
Hoisted upfield now.
Şimdi koşu yoluna doğru Ayaz Game T R. Ayaz Game T R.
Oh, he's onside here.
Ya ya abi yemin ederim. Böyle bir şey yok.
That's a safe piece of goalkeeping.
Böyle bir şey yok. Bitirdik ya maçı. Yemin ederim bitirdik ya. Üzüldüm.
Keeper sends it long.
doksanda son dakika golünü de yemeyelim de bize sürpriz olmasın.
It's with the striker. Not a good decision there.
Maçın hakkı en azından üç üç olsun ya.
This could... Oh, it's a clear chance. Pulls the trigger.
Ya doksanda gol mü yenilir ya?
His teammates storm in.
Kendi hatama doksanda gol yedim ya.
Rightly so. Great stuff. Oh, we need to see that goal again. And he's put them in front here. And that is such a great game all round.
Canım sağ olsun, güzel maç oldu. Elimden geldiği kadarıyla iyi bir maç yapmaya çalıştım.
Yep, no arguments there. Great performance from the player.
Bundan iyisi Şam'dan kayısı diyeceğim arkadaşlar.
Really is in fine.
Videonun da sonuna geldik. Elimden geldiği kadarıyla dediğim gibi güzel bir maç ortaya çıkarmaya çalıştım. Daha fazla yama videoları için kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok çok iyi